Bir sayısal mantık sorusuyla karşı karşıyayız. Ee, bir piramit şeklinde bir örüntü oluşturulmuş. Ee, yukarıdaki örüntüde verilen sayılar şekildeki gibi devam etmekte. Birinci satırda bir, ikinci satırda üç, üçüncü satırda beş tane sayı bulunmakta. Ve e, satırlar verilen kurallara göre devam etmekte. Buna göre onuncu satırın tam ortasındaki sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar pratik olarak şöyle hesaplamamız lazım. dokuzuncu satırın son sayısı kaç yapar? Bunu hesaplayacağız. Şimdi bakın birinci satırda kaç tane sayımız var? Bir tane sayımız var. İkinci satırda kaç tane sayımız var? Üç tane sayımız var. Üçüncü satırda kaç tane sayımız var? Beş tane sayımız var. Ve dördüncü satırda yedi tane sayımız var. Ve dikkat ederseniz bu sayılar nasıl ilerliyor? Tek sayılar halinde ilerliyor. Tek sayıların genel formülü nedir? iki n eksi birdir. Şimdi ben neyi hesaplayacaktım? dokuzuncu satırdaki son sayıyı hesaplayacaktım. Dolayısıyla dokuzuncu satırdaki son sayıyı hesaplayabilmek için n yerine dokuz yazıyorum ki kaç tane sayı olduğunu hesaplayabileyim. on yedi tane sayı var dokuzuncu satırda. Şimdi dokuzuncu satırdaki sayının sonuncu sayısını bulabilmek için şöyle bir şey yapacağım. bir artı üç artı beş ki bunlar da hep tek sayılar halinde ilerliyor. on yedi. Bunun formülü arkadaşlar n kareydi. iki n eksi bir ben on yediye eşitlersem n buradan kaç çıkacaktır? dokuz çıkacaktır. Dolayısıyla buranın toplamı ne yaptı arkadaşlar? dokuzun karesinden seksen bir yapmış oldu. Dolayısıyla toplam ben dokuzuncu satıra kadar seksen bir tane sayı yazmam gerekti. Şimdi formülümüz iki n eksi birdi ya. iki n eksi birde n yerine seksen bir yazacak olursam kaç yaptı? yüz altmış iki eksi birden yüz altmış bir. İşte bu dokuzuncu satırın son sayısı arkadaşlar. Bu son sayı. E, dolayısıyla dikkat edin. E, diğer satıra başlarken ne yapıyoruz? on yedi, on dokuz, otuz bir, otuz üç. Yani hemen bunun bir ardışık tek sayısını yazacağım. Dolayısıyla onuncu satırın ilk sayısı arkadaşlar yüz altmış üç yapıyor. Bu birinci sayı. Şimdi soru bize ortanca sayıyı soruyor. E, onuncu satırda toplam kaç tane sayı var ki gene iki n eksi birde n yerine siz on yazarsanız ne çıkacaktır karşınıza? on dokuz çıkacak. on dokuz tane tam ortasındaki sayı arkadaşlar onuncu sayıdır. Yani bize hangi sayı soruluyordur? onuncu satırın onuncu sayısı soruluyordur. Şimdi birinci sayıyla onuncu sayı arasında kaç sayı var arkadaşlar? dokuz tane sayı var. Ve bunların her birinin arasındaki fark da iki olduğuna göre yüz altmış üç artı on arasındaki fark yapacaktır. yüz altmış üç ile on sekiz toplar kaç yaptı? seksen bir. Dolayısıyla cevabımız hangi seçenek olmuş oldu arkadaşlar? Bursa yanıtı olarak karşımıza çıktı. Evet arkadaşlar, yakın eğitim derslerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.